Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün İlhan abinin yanına geldik. Ee, salmalarımızı yapmış sağ olsun, teşekkür ederiz. Burada oğlu var Furkan. Kendisi İlhan abimiz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi salmalarımızı inceleyeceğiz. Kendisi bize neler yapmış, ne yapmış bir anlatsın. Salma siparişi olan arkadaşlar da varsa buradan bana Instagram üzerinden ulaşabilir. Ben İlhan abiye yönlendirebilirim. Telefon numarasını bırakabiliriz. Yani bir şekilde yardımcı olur sizlere. Bana çok güzel bir salma yaptı. Bakın gördüğünüz gibi tahta falan çok iyi. Maliyet olarak da güzel. Uyguna yapıyor abim.
Yani bu birinci sınıf kalite, bu çam marin diye geçer. Bir nevi plemut diye geçiyor.
Evet.
Bunun yüzeyi kaplamasız ama bunu suya da koysan şişme yapmaz. Çürüme yapmaz.
Evet.
Yani gördüğün gibi bizim şeylerimizde çerçeve kısmında böyle kesme biçme şeyi fazla yok. Ek yerimiz yok. Burası suluk yeri.
Evet abi.
Bu daha tam bitmedi ama.
Daha tam bitmiş hali değil dostlar.
Yani evet.
Biz biraz daha düzenleme yapacağız. Konuştuk, onun genel, genel şeyini yaptık.
Yani
Muhasebesini yaptık.
burası yemlik yeri.
Evet.
Tabii bu, bu değişik bir proje. Tabii bunun bir değişimi yapacağız Kaan arkadaşımıza.
Daha
Burada kapısı olacak. Burada yemlik suluk yeri burada olacak. Buraya yine aynı aydınlatma, aydınlatma yeri olacak. Bundan daha sonra altlarına bir ayak yapılacak. Yerden bir yirmi beş otuz santim yüksekliğinde.
evet.
En azından alt taban mesela bir yer kirlendiği zaman da rahat süpürebilecek. Burada çekmece yeri var. Hep yapılacak.
İç kısmını da gösterelim. Şurada tünekliği var dostlar. Sol köşeye de şuradaki üçgen, ya pardon dörtgen şeyden yapacak.
Bunun şekli ama yuvalık tabi ahşap olacak yuvalık.
Yuvarlığını yapacak. Evet. Alt, alt tabanını ahşap yapacaksın abi. Sen ben üstüne plastik alacağım.
Tabi. Bunlar aynı ahşap olacak.
Aynen.
Ahşaptan olacak.
Plastiğini ben halledeceğim. Malzemesi çok kaliteli dostlar. Malzeme olarak çok iyi. Bir de ben şimdi bu abiye niye güvendim? Bu abi de şimdi kuş beslediği için. Hani kuşun ihtiyacı olan, kuşun nasıl işte bir sıkıntısı olabilir, ne olabilir? Onları istişare edip ona göre size bir kafes imalatı yapıyor. Şimdi hani normal bir marangoza gittiğin zaman marangoza tarif edersin ama marangoz nasıl yapar? Yani üç aşağı beş yukarı senin tarif ettiğin gibi yapar. Ama şimdi mesela ben buradaki bu suluğun mesela böyle olmasının sebebi, yani yavru güvercin düştüğü zaman aşağıya suya daha rahat düşsün diye.
Evet şöyle alayım. Yani şunu aldığımız zaman da hayvan şuraya rahatça çıkacak.
Biz bunu böyle yaptık.
Suyunu çok rahatla içebilecek.
Aynen. Hani normalde diğer kafeslerde mesela buralarda tahtalar oluyor. Yavru kuşun bulabileceğini ben düşünmüyorum o şekilde.
Aynen.
Ama bu şekilde olduğu zaman yavru anneyle annenin yanına gele gide gele gide bir şeyler ola ola hani suyu içecek. Diğer türlü ben uğraşıyorum sürekli. Mesela yavru su içmiyor, suyu bulamıyor. Yavruya suyu ben içirmek zorunda kalıyorum.
Aynen. Ama bunda bir sıkıntı yok. Kuş buraya kendi rahatça çıkabiliyor.
Heh. Aynen öyle.
Yani bir tünek gibi düşün aynı.
Evet.
Hayvan rahat durabiliyor. Suyunu rahatla içebiliyor.
Yani hayvan için çok rahat bir pozisyon.
Yani. Evet.
Hiçbir sıkıntısı olmayacak.
Kutu da o şekilde ister ister geçmeli yapar, ister kapaklı yapar.
Tabii.
Ben bu şekilde istedim.
Yani ama tabii biz bunun daha sonra biz şurasını kesip şuraya bir tel yapacağız.
He. Şuradan aynen oradan pencere ışık, ışık gözüksün diye.
Aydınlık olsun diye. Yani birinci sınıf kalite malzememiz çok sağlam ve kalitelidir.
Yani on numara beş yıldız. Yani daha uyguna yaptırmak isteyen arkadaşlar varsa da daha farklı malzemeden yine aynı işçiliği çıkartabilir abimiz.
Tabii.
Yani fiyat olarak da yardımcı olur sizlere.
Aynen. Bak bir teras için normal böyle şey salmamız var.
Yani bundan yap, bunu da göster abi. Böyle bir, bir arkadaş sipariş vermiş bundan.
Bu terasa koyabilir, balkona koyabilir.
Bunu da O S B'den mi yaptın abi?
Tabii.
Ama O S B'nin farklı bir şeyi arkadaşlar.
Bu
Normalde hani şöyle O S B'ye elinizle değdiğinizde tahta batıyor elinize ama bunda batmıyor.
bu ilaçlı ve vernikli kendisi.
Heh.
Hazır ilaçlı, vernikli. Bundan mümkün değil. El, ele batmaz. Sabun gibidir.
Ya o yüzden
Kolay kolay öyle su almaz. Suya dayanıklıdır. İstenen şekilde şey yapılır. Mesela bu şekilde kümes içi yuvalıklar yapıyoruz.
güzel. Vallahi abi Allah işini gücünü rast getirsin.
Abi, abi cümlemize.
Şey yapalım, kuşlarına da bakalım abi.
Bak kuşlarımız da burada.
Ka- He, kuşlarını da inceleyelim. Göster onları da bizlere. Neler var, neler yok.
Kuşlarımız hep eski soydur. Hiç öyle yeni bir üreyen kuşlardan değildir. Şu şunlar şeref ağlara girer. Yana dönenler var. Şu gökbenek var orada mesela, o feleksizlerden.
Şöyle
Gökbenek tabii.
şu akkuyruğu diyorsun abi.
He, o feleksiz. İçeride o yana döner şeref ağadan. Şeref ağanın eski yani orijinallerindendir o.
He.
Altı tane feleksiz beyaz dişimiz var.
Şu en alttakini diyorsun.
Aynen.
He, şurada yine yavru almışsın abi herhalde.
Aynen. Şu anda her taraf hep yavru.
Maşallah.
Yumurta yavru dolu.
Evet. Şurada salmalarında kuşlar var.
Aynen. Burada yine şey var, kirlimiz var.
Bir tane.
Şu içeride yatan yumurtadan dişimiz Amasya kirlisi.
Hmm.
Hani gezmeler, atmaları on numara.
Maşallah. Yine abimiz salmalarda.
Yine aynı aşağıda yine bu feleksizlerin yine kırmalarından.
Evet.
Bunlar da yumurta atıyor.
Güzel maşallah.
Dişi bozmanı matbaalara giriyor.
Gündüz gelseydim abi şey yapardık. Yukarıdaki kümeslerine falan da bakardık. Dışarıda bakardık kuşlara da. Gündüz gelemedim. Şimdi buradakileri inceliyoruz. Bunlar nece abi?
Bu, bu dumanlar bizim e, yirmi beş senedir hizmet ettiğimiz kuşlarımız. Türkiye birinciliğimizin aldığımız kuşlarımız.
Daha önce Türkiye birinciliği olduğun kuşlar bunlar değil mi abi?
Aynen.
Ha, iki bin on yedi mi? iki bin on sekiz miydi?
iki bin on altı iki bin on yedi.
iki bin on altı iki bin on yedi Türkiye birinciliği almış kuşlar bunlar.
Hani millet Ankara'ya kuş uçururken biz Türkiye'ye karşı uçurduk.
Damızlıklar dostlar. Evet.
Çok şükür birinciliğimiz de var.
Yani biz bunları uçurken bizim benim teyzeoğlu var.
Maşallah.
Çağlar Işıkdemir. Onun adı geçiyor. Onun adına şey yaptık. Bizim beraber yıllardır beslenen kuşlarımız Çağlar Işıkdemir'le.
Evet.
Ve halen de bu kuşlara hizmet etmeye devam ediyoruz. Yani hizmet etmeye devam edeceğiz. Bırakmayız. Çünkü hani bazıları hep kuştan bahseder ama tırıvırı olmayacak kuşlar.
Anladım.
Yani hizmet ettiğine değecek.
Evet.
O yüzden biz de bunlara hizmet etmemiz yani bunlara değiyor. O yüzden de hizmet etmeye devam ediyoruz.
Evet. Bunlar da abinin kendine yaptığı salmalar ama abim fazla uğraşmamış.
Bunlar şey değil. Bunlar e, benim çocuk yaptı bunlar kendi burada.
He. He.
Toplanmış hani kuşların hepsi.
Bu Furkan'ın yaptığı mı?
Aynen.
<laughs> Furkan'ın kendi emeği, kendi el emeği şeylermiş dostlar.
Evet. Şu Kızılgöz Gök Sivas kuşu. Şu anda kendisi cezaevinde bir abimizin. Ondan bize kalan bir hediye.
He.
Şu gök perçemli yatan hani bu da Felix'lerin kırması.
Evet.
Alttaki bozmenek mesela bizim çok eski kuşlarımızın yavrusu bozmenek.
Hmm.
Alttaki tane o boz Felix'in kırması.
Bu da yine Felix kırması.
İyi abi maşallah. Şu özel, özellikle şu kuşun gerdanı falan çok güzel. Yapısı, basarları falan iyi.
Ya işte yani.
Ben şu an flash'ta da gözüküyor zaten. Gerdanları çok güzel parlıyor maşallah. Bunlar zaten kuş yaşını aldıkça şey yapıyor da.
Aynen.
Ama bazı kuşlarda mesela iyi olan kuşlarda gerçekten fizik yapısı, duruşu, tüy yapısı falan çok önemli. O zaten kuşun kendinden gösteriyor.
Ya bunları bir aynı. Bunlar aynı bu kuşlar. Aynı zamanda.
He, şu da zaten bunlar şunda hani omzu çıkan dediğin dişi vardı herhalde, bu da o.
Tabii. Aynı. Hı hı.
Biz az önce çay içerken konuşmuştuk abi, uçurken omzunu çıkarmış kuş.
Yani kızım sağ olsun gider yani bu oyundan dolayı bir omzunu çıkardı. Şu an düzeldi. altmış yetmiş metrelerin altına hiç düşmez. Yani isteyen de izlemekte isteyen olursa da misafir ederiz. Çayımızı içiririz.
Şu an uçuyor mu?
Yok şu an uçmuyor. İlla ki altından çıkanlar bebeleri illa ki ne
He.
Şu an yavrusu var orada zaten.
gösteririz yani. Onu biz her türlü garantisi bizde.
Ya yavrusu var mı onun?
Bak şimdi.
Tabii şu anda bu da onu
Bir kardeşi öldü. Büyük bayağı büyüdü. O yeme falan düştüydü.
şu an
Hmm. Siz karışık mı veriyorsunuz kuşlara?
karışta veriyoruz.
Normalde veriyorsunuz.
Tabii.
İyi maşallah, güzel olmuş abi yavrularını ya.
Dışarıda işini yapalım. Şimdi dışarı şey yapalım.
Dışarıdaki şey yeni kafesine de bakalım değil mi?
Tabii ona da bakalım.
Onun içerisinde yapmış İlhan abi. Onu bak şimdi şu an kendi imalatı.
O, o can, can sıkıntısı yaptık onu.
He.
Kapımız demir ama üstüne olsa bir yaptık.
He. Maşallah abi bak içerisinde iç dizaynını da böyle kendisi yapmış. Eğer kümesinin iç dizaynını yaptırmak isteyen arkadaşlar varsa yine İlhan abimize ulaşabilir dostlar. Bakın bu şekilde kümesini komple O S B kaplatabilirsiniz.
Bu erkek yok.
Şu an içerisi zaten aşırı şekilde çam kokuyor dostlar. Yani malzeme çok güzel. Yukarıda güzel kuşlar var.
Bunlar da burada iyi.
Aleykümselam.
İyi iyi abi, on numara olmuş kuşlar burada. Kapısı, kapısını da gösteririm abi.
Evet. Kapı demir ama buna tahta da kapladım üstüne.
No, so he, soğuğa karşı dayanıklı. Daha iyi olmuş.
Asma kilitleri takıyoruz oralara.
He, iyi olmuş abi ya. Komple. Bunun dışını bir de betonla mı döndün abi?
Bu komple beton bu. Bu kümes.
Komple betonla he.
Kümes komple beton. Ama tabii içine döndük. En azından hem kuşlar rahat etsin.
He. Daha sıcak olsun evet.
Tahtanın dön akşam nemli rutubeti emer. İçeride yani fazla koku yapmaz. Kuşlar fazla rahat hastalanmaz.
Hastalanıyor muydu normalde orada abi?
Tabii betonda kuş hasta olur yani soğuk kışın oldu mu?
He.
Aşağıda alarm da var kapıda takılı.
Burada alarm da mı var? Heh, hırsız arkadaşlara <laughs> Hırsız arkadaşlara söylüyorum.
Ya kam kameramız alarmımız illa olacak canım. <laughs>
Kamera alarmı varmış arkadaşlar. Çalmaya gelirseniz ona göre gelin.
Yani.
Şu sistem de benim çok hoşuma gitti balkonda. Çok güzel bir sistem abi bu.
Aynen bu e, kamış örgüsü.
Hmm, normalde
Tabii kamış örgüsü bu.
hem ışığı, ışığı çok güzel içeriye süzer hem de güzel olmuş.
He.
Yani isteğe, isteğe göre yapar abimiz ama ben bundan yaptırıyorsanız arkadaşlar bunun aynısından bir de kapıya yaptırın derim. Eğer sıcak iklimde yaşıyorsanız.
Ya illa ki kapıda mesela şey olarak şöyle ufak bir kare yirmi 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 beşe yirmi beş civarında.
He. Kapıya da yap, yaptırmalarını tavsiye ederim ama sıcak Akdeniz iklimindeyseniz, yine İç Anadolu'da falansa bu kadar yeter.
Tabii. Evet.
Kışın da şuraya bir tane örtü yaparsınız.
İlla ki.
Kapatırsınız. Eğer İç Anadolu ya da Doğu Anadolu tarafında ya da Karadeniz'delerse eğer kesinlikle kapıyı açtırmayın. Yani şimdi kafeslerin de abi şeye göre hani iklime göre yapılması daha mantıklı.
Tabii canım illa iklime göre olur yani tabii.
Yani mesela benim evdeki kafeslerde ben kışın yavru alabiliyorum ama eksi on, ona düştüğü zaman yavru alamıyorum mesela.
Aynen.
Mecbur evde bakmak zorunda kalıyorum.
Yani buna normalde mesela e, şu nasıl derler kat kat olur ya mesela iple çekmeli şöyle şey var.
Evet.
İsmi aklıma gelmiyor şimdi. Yeri geldiğinde onları kapatabilirler. Çünkü onların ufak parça oluyor böyle.
Ha.
Bu da iple. Tabii.
Rüzgara karşı falan.
Yani bu stor perde gibi düşün.
Evet.
Ama e, çekince açılıyor, bırakınca kalır kapanıyor ya.
Evet.
O şekilde yapabilirler.
Ya rüzgar olduğunda falan vesaire kuşların kanat tutulması falan oluyor. Bunların içinde hani ona göre bir kafes dizaynı sana sana ne denirse sen o şekilde yapıyorsun şimdi.
Yani hatta şöyle düşünün. Şu şey var ya mesela şu.
Ha bunun gibi.
Şunun gibi düşünsünler. Ama o perde şeklinde şunu şöyle bir düşün. Adam en azından şunu açtığında şu şekilde olabiliyor.
Bak bu daha mantıklı, daha güzelmiş.
Şu şekilde. Geliyor bunu şunu şöyle kapatabiliyor.
Kışın daha çok iş yapar mesela. Evet, kullanılabilir mesela bu tarz malzemeler.
Evet, soğuğu da engeller.
Evet, soğuğu da engeller, rüzgarı da engeller.
Tabii.
Çok mesela kışın adam geliyor akşam beşte altıda işten geliyor.
Tabii canım.
Yemlersin kuşunu, akşam da kapatırsın, sabaha kadar kapalı durur.
Yani. İçi de bunun hem telli olduğu için şöyle şeylerde mesela tel var bunda mesela.
Ha.
Bu şekilde yapabilirler.
İçine de hiçbir şey giremez.
Giremez.
Normalde abi bundan gelincik geçer. Şey telsiz olsa. Hani şu an telli olduğu için geçemez.
Tabii. Ama tel olduğu için geçemez.
Kuşlara da herhangi bir sıkıntı veremez.
Tabii canım, baktı çok soğuk.
Çok mantıklı ve güzel malzeme.
Kapatsınlar.
Bu şekilde.
Çok sıcak açılır.
Ha illaki adam salma yaptırır bu şekilde kadar büyük ocağı hali yok.
Evet.
Bunun gibi şeyler şey alabilirler mesela. Bunu ne yapabilirler?
Ya normalde he, bu iki katlı olmasa da tek katlı olsaydı buna çok güzel olabilirdi.
Tabii. Şu mesela elli gibi yüksekten şey yapsalar bunların önüne kapatabilirler.
Abi kocaman kümese bile olur bence ya. Büyük kümese bile olur havalandırma olarak yani.
Ya işte ben şimdi şunun şurasını kapatayım.
He.
Bunu buna göre bak şu şekilde tam oturup alayım. Adam bunu bu şekilde açar kapatır.
Evet. Çok güzel bir sistem bence.
Ha, kümesini havalandırmak istiyor. Açsın. Çok rahat bir şekilde havasını da alır. Kapattığında soğuk rüzgar da keser.
Evet.
Rahat olur.
Yani kuşlarda kanat tutulması, hastalıklar falan vesaire genelde hani soğuk havayla temas ettiğinde oluyor.
Tabii canım.
Hayvanlar ceryanda kaldığında oluyor.
Ya şimdi bir de bazı arkadaşlar var. Tabii şimdi ben bazen aslında karşıyım kuş makaslamaya.
Evet.
Anladın mı? Bazıları kuş çok makaslar. Ya hayvan zaten bir yere gezemiyor.
Evet.
Dışarı çıkarmıyorsun, kapatıyorsun. O hayvan gezmesi lazım, kanat çırpması lazım devamlı. Ya bazıları var bu salma adam salma yapıyor. Kapat içine dursun diyor. Bana sadece yavru versin. Ben canım bu kuşu arada bir dışarı sal. En azından bir odaya sal.
Evet.
Hayvan gezsin.
İşçi gibi çalıştırmak olmaz.
E, tabii. Ha mesela ben burada şunu aldım. Bak şuraya toprağımı serdim. Yeri geldim ben kuşları açıyorum. Buranın kapısını kapatıyorum. Hayvanlar geziyor, taşın toprağını yiyor, yayılıyorlar.
Bu gayet güzel bir sistem mesela. Biz buraya geldik dostlar. İçerisi çok havadar. Herhangi bir toz yok, pislik yok. Ben mesela bazı bazı kümeslere gidiyorum abi, nefes alınmıyor.
Olmaz.
İhalelere gittiğim zaman da mesela nefes alamıyorum.
Ya şimdi
Adamlarda havalandırma yok. Mesela ihaleye gittim geçenlerde, ismini söylemeyeyim. Nefes alamıyorum yani. O derece havasız içerisi.
olmaz.
İçeride nefes alamıyorsun ki yani nasıl duracaksın da orada işte kuşlara bakacaksın falan. Olmaz öyle.
Şimdi haftada bir gün her gün temiz yapılır haftada.
Kuşların. Yoksa vık vık oluyorlar.
Tabii haftanın her bir gününde bir temiz gün, bir gün temizliğe ayrılır. Temizliği yapılır. Çünkü öbür türlü adam kardeş hani kuş pisliyor.
Evet.
Ya adam şurada bunu yemliyor. Ya orada pis olmuş, pislik olmuş. Hayvanın dışkısından öbür adam hayvan da yemiyor. O zaman hastalanıyor.
Sen haftada bir gün temizlik yaptığın için ızgara bile kullanmıyorsun abi. Ben baktım kuşların paça takımları falan da güzel dostlar.
İşte
Pislik içinde değil. Bakın kuşların çoğu da sağlıklı. Bir tane bile hasta kuşu yok.
çok şükür.
He, maşallah diyelim.
Yavrularımız da var.
Daha yavrular da var bakın.
Burada şöyle ufak küçük salmamız da var böyle.
Yavrular da çıkıyor falan. Yani şu şekilde salma da yaptırabilirler.
Tabii tabii şu şekilde.
Bu şey için değil mi abi? Hasta kuşlar ya da yumurta felci geçirmiş, dinlendirmek isteyen.
Ya bu hasta olur örnek veriyorum. Tabii. Yani sakat olan oluyor mesela.
Ha.
Bu kuşumuzun da e, mesela bu elde büyüdü. Elde bakıldı.
Evde büyüdü.
Tabii.
Ona da bakalım abi, inceleyelim mi?
Evin içinde bu bir Murat arkadaşımızın
Ayağını inceleyelim.
Bak şu sağ ayağında bak hafiften bir çaplık var.
Ayağında hafif bir çotluk var.
Çolaklık yani diyelim, öyle diyelim.
He, sağ tarafta şurada.
Tabii. Bu daha yeni böyle kuşların içine karışıyor bu hayvan.
He.
Bu küçükten beri pompayla beslendi.
Evet.
Daha yeni tüyü, tüyüne böyle yani atmaya başladı yapmıştı.
Kanat kanatları da daha yeni geliyor dostlar
Vitaminsiz kaldı bu ya.
Yeni geliyor.
bakın. O yüzden.
Tabii.
Ha, vitaminsizlikten mi yoksa çektiniz mi abi kanatları?
Ya hem vitaminsizlikten elle bakıldı. Bu hayvan ana baba büyütmedi.
He.
Onu benim Murat diye arkadaşım var.
Anladım. Bayağı büyümüş kuş ama kanatları gelmemiş.
Tabii bak. Nerede o bozbenek, bozbenek yavruyu getir.
Ekeleşmeye yakın boyun tüyüne girmiş. Kanat tüyleri gelmemiş.
Mesela şu bozbenek yavru ondan çok çok küçük.
Bu daha yeni yeni yeme düşüyor.
Bu aradaki farka bakın.
Şimdi
Onu şeyden anlaşılır abi. Şu kanatları var ya bakın bu.
yani
Bir de şu kuşun kanatlarına bakalım. Bu kuşun he, normalde şu kanatları var ya bakın, baş kanadı bile daha gelmemiş.
arasında dağlar kadar fark var onların. Yani
O vitaminsizlikten işte.
bu ondan çok çok küçük olduğu için bak bir şuna bak bir de buna bak.
Evet.
Bu hayvan elde büyüdü. Elle bakıldı ona. Bu pompayla bakıldı. Böyle kuşların içine daha hiç girmedi. Daha yeni giriyor bu kuş.
He.
Bunlar işte de.
Onu da işte hani biraz biraz bağışıklık sistemi güçlenir güçlendikçe.
Yani. Ya düşünsene şimdi evin içinde büyüyen kuş yani evin salonda bu salmanın içinde büyüdü o kuş.
Hmm. Evet. Şu salmada büyüdü.
Tabii.
Bu tarz salmayı aslında görünce ben de beğendim yani. Yaptırılabilir insan.
Ya bu tabii canım.
Yavrularınız falan olduğunda evin içine alıp evin içinde o çok güzel beslenebilir yani onun içinde.
Hani bu da şöyle bir kısadan uzağa doğru şöyle bir yer açtık havalandırma yeri gibi.
He, güzel olmuş aslında. Yavrular onun içerisinde beslenebilir.
Yani.
Ufak yavrular, şu tarz yavrular.
Tabii canım, o niye beslenmesin? Gerektiğinde bu şekilde kümesine yuvalıklar yap- yapabiliriz. Aynı kapağını yapabiliriz. Adam işi bitti mi kuşlarını kapatsın. Kapağını da kapatsın, bitti.
Yo mesela ben kışın yavrular anne babanın bakmadığı ya da soğuktan donmak üzere olan yavruları bunun içine koyabilirim abi mesela.
Tabii.
Yuvalık koyarsın içine bir tane.
Aynen.
İçinde durur gayet sıcak bir şekilde.
Yani bir nevi eşhane de diyebilirsin buna.
Hmm, yani içinde ampul de yanabilir.
Ya sen niye bak?
Ampul de yakabilir.
Aynen.
Şuradan bir de delik açarsınız. Kabloyu sokarsınız. On numara olur.
Tabii canım.
Şimdi içerinin alarmını çalıştırdılar <laughs> çocuklar. Tamam abi, videoyu da fazla uzun tutmamıza gerek yok. Ha, yavruları göstereceğim.
Yavruları da inceleyelim.
Yavrulara da bakalım. Furkan yavruları çıkarmış. Bakın dostlar, yavrular da bunlar. Burada dört tane dört,
Üç tane.
iki, dört,
beş.
Bir tane de orada var.
beş tane var.
beş tane yavrumuz var. Bir tane de şurada var. beş tane çok güzel bir üretimhane olmuş burası.
İki de orada var. Küçük yanar dönerler var.
He, içeride.
Ee, çıkar onlar da çıkar.
Çok mu ufak onlar?
Yok.
Ayaklandılar.
Onlar da var biri.
Oo, bunlar da şey, şeref ağalardan mı?
Bunlar şeref ağalardan.
Bir takımda yanar döner var burada. İnşallah izlemeye de geliriz abi.
İnşallah her zaman beklerim.
Başladıkları zaman bir hafta sonu pazar günü.
Dumanlardan var ya.
Bir tane de burada dumanlı yavru varmış.
Evet, şampiyonlar.
Bakın dünyanın yavrusu var dostlar.
Daha yumurta var on tane.
Gördüğünüz gibi. He. on tane de yumurta varmış. E şimdi temiz bakarsan, iyi bakarsan ne oluyor? Bakın gördüğünüz gibi her yer yavru.
Ya illa ki
Yani bir avuç yavru var şurada.
ilaçlarımızı eksik etmeyiz.
Heh, şurada.
Yani vitamininden tut, yani her şeyin, her bütün şeyler hepsi orada.
Takviyesi falan vesaire hepsi orada.
Yani
Yani yavrular yeme düşmeye ramak kalmış yani.
bir haftaları var. Hemen hemen.
Bir hafta sonra çoğu yeme düşer.
Ondan gelecek geri.
Bir hafta on güne kadar hepsi yeme düşer.
Evet. İyi maşallah abi. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın dostlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. İlhan abiyle daha çok video gelsin istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.